Herkese merhabalar. Özlem Aktaş ben. Diyalog Gelişim Brokerı ve psikoterapist.
Merhabalar, iyi günler diliyorum tüm izleyicilerimize. Murat Kaynatır ben de, Diyalog Renk Gayrimenkul Broker'ı, aynı zamanda da gelişim koçu ve yatırım koçu.
Bugün yine Gelişimin Rengi kanalında güzel bir konudan bahsedeceğiz. Aslında emlak sektöründeki rahatlık alanı, konfor alanı konuları. Aslında bu sadece emlak sektörünün konusu değil, bu psikolojinin konusu. Bu tamamen çok fazla duyduğumuz, herkesin diline pelesenk olmuş, konfor alanımdan çıkamadığım için başarılı olamıyorum. Konfor alanı beni engelliyor. Ah, bu konfor alanı olmasaydı neler yapardım. Şimdi tabii bu konfor alanı kavramı herkes için çok değişken. Her sektörde bambaşka. Tabii biraz açalım aslında. Konfor alanı diye tabir ettiğimizde, tanımladığımızda biz neyden bahsediyoruz? Yani bir kişinin konfor alanımdan çıkamıyorum dediği şey nedir? Mesela benim hani ilk söyleyeceğim bununla ilgili normal şartlarda benim her zaman tanıdığım, bildik alanlarım vardır, alışkanlıklarım vardır ve bu alışkanlıkların dışında bakın çok basit bir şey bile insanlar giyim tarzlarında ya da saçlarıyla ilgili bir şeyi değiştirecekleri zaman bile çok fazla düşünürler. Mesela benim konfor alanlarımdan biri budur. Kendi saçımla ilgili büyük değişiklikler yapamam mesela.
<laughs> Kadınların böyle bir şeyi var, ben eminim.
Bu benim için büyük çok stres. Kadınların böyle bir sorunu var. İşte strese girerim, korkarım. Ne olacak yani o saç, örneğin kısa bir saçım olursa, ya uymazsa, bana yakışmazsa, benim kişiliğime uymazsa, ya beğenilmezsem, ya başaramazsam, ya mutlu olmazsam gibi çok basit, yani bir dış görünüşümüzle ilgili bir değişim kararında bile konfor alanı dediğimiz, yani kendimizi rahat hissettiğimiz durumun dışına çıktığımızda stres alanı diyebiliriz.
Ya uymazsa sistem error veriyor.
Evet, error veriyor. Aynen. Şimdi sizden de bir tanım alalım Murat.
Ya aslında şöyle, emlak sektörü ve konfor alanı denilen şeyler taban tabana zıt şeyler aslında. Yani emlak sektörü zor bir sektör.
Hı hı.
Kendi içerisinde ciddi rekabet unsurlarının olduğu, mücadele gücünüzün çok fazla olması gereken bir sektör.
Hı hı.
Burada konfor alanında kaldığınız zaman vah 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 vah.
Aslında konforsuzluk alanı emlak sektörü.
Yani evet, emlak sektörü içerisinde artık dünyada baktığınız zaman yayınları takip ettiğinizde gerilla satış stratejilerinin olduğu, artık çok böyle farklı düşünme sistemlerinin olduğu, rekabetin çok yüksek olduğu, değişimin ve gelişimin kaçınılmaz olan sektörlerden bir tanesi.
<laughs> Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla eğer bu sektörde insanlar konfor alanının dışında en ufak bir tereddüt yaşıyorlarsa hızlı hareket edemiyorlar. Manevra kabiliyetleri düşüyor. İşte belki sektörün gerisinde kalıyorlar.
Hı hı.
İstediklerini yapamıyorlar. Dolayısıyla bakın Carlos yine bizim <laughs> bugün yine yayınımıza geldi.
Carlos yine bizimle.
Yani dolayısıyla da konfor alanından bizim sektörde kesinlikle çıkmamız lazım. Yani hep aynı alanlar, hep aynı yöntemler değil, yenilikçi yöntemler, çağdaş, modern sistemin, zamanın gerektirdiği yenilikler, bunları adapte edebilmek, akışta olabilmek.
Yani şunu diyemiyorum artık. Ben yıllardır bu yöntemi kullanıyorum. Bu yöntemle yola çıkacağım diyemiyorum. Hatta benim aklıma ilk mesela emlak denilince konfor alanı, bize bazen danışman görüşmesi için geldiklerinde diyor ki benim için diyor araba şart diyor. Araba olmadan bu iş olmaz. Şimdi araba olmadan bu işi yapabilen insanlar var mı? Var. Çok da güzel. Evet, zor. Şimdi arabasız bu işi yapmak zor. Doğru. Bunu kabul ediyor olabilirim.
Hı hı.
Fakat imkansız değil. Yapabilen var mı? Var. Şimdi o kişi için bu bir konfor. Diyor ki benim için diyor eğer diyor araba yoksa ben o konfor alanından çıkamam. Araba olmadan gidemem. Uğraşamam. Ya da işte kendine göre maaş sabit değilse ki en çok karşılaştığımız şey insanların en çok konfor diye tanımladıkları şey sabit bir maaş, bir SSK gibi bir garanti. Diyor ki ben iş arıyorum, iş gördüm, bu sektöre girmek istiyorum ama maaş ne kadar? Şimdi maaş onun için ne demek? Bir konfor alanı. Neden? Çünkü ödemelerini yapacak, kartlarını ödeyecek, yaşamını sürdürecek, kirasını ödeyecek belki. Bunlar çok anlaşılır şeyler. Fakat işte hani biraz önce dediniz ya, konfor alanıyla emlak sektörü zıt zıta. Kesinlikle öyle, çünkü her şeyden önce bir maaş yok. Yani bizi konforlu hissettirecek, ayın biri olduğunda, sonu olduğunda elimize toplu bir paranın geldiğinden emin olduğumuz bir yer değil burası. Yarınımızın hiçbir zaman belli olmadığı ve bir sonraki günün, bir sonraki ayın, bir sonraki yılın ne olacağını bilmediğimiz bir sektör. Dolayısıyla da tamamen ben bu sektöre girecek kişilerin konfor arayışında olmayan kişiler olması, rahatlarını bozabilecek, bozmaya açık, risk alabilecek, bu konuda cesur olabilecek kişiler olması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle şöyle mesela iki tane seçtiğimiz örnek çok önemli. Yani gerçekten kritik bir örnekti.
Hı hı.
Hep gelen şey birincisi girişimcilik ruhu, maaş olmaması, maaş kavramı.
Maaş. Evet. Hı hı.
İkincisi de araç. Şimdi bunlar tabii ki olursa çok daha iyi. Siz de bahsettiniz artı.
Artı olabilir. Evet.
Ama bunlar olmadan da bu sektör gayet iyi şekilde yapılabilir.
Hı hı.
Ve mesela bu sektör içerisindeki güzelliklerden en önemlilerinden bir tanesi şimdi siz burada yeniliklere açıksınız ve bu sizi geliştiriyor.
Hı hı.
Yani şimdi mesela düşünün, herkes kafası rahat olmasını istiyor. Benim cebime ne kadar para girecek bileyim. İşte nereden nereye nasıl gideceğimi çok rahat Tahmin edeyim. Ama şimdi onun karşılığında hep sabit bir maaş alıyorsunuz.
Hı hı. Hı
Bu sektörde eğer gerçekten sisteminizi düzgün bir şekilde konumlandırdıysanız, gelişime açıksanız hem bir kendiniz gelişiyorsunuz hem de karşınızda maaş gibi bir engel yok aslında.
hı.
Yani önü açık, sizin çalışmanıza veya kapasitenize, bilgi birikiminizle çok alakalı bir yer var. O yüzden hani şimdi günümüz artık buralara gidiyor.
Hı hı.
Yani 2004-24 yılı, 2024 sonrası artık bu kadar böyle olası tahmin ettiğimiz, hep ezber hareket ettiğimiz alanlar değil.
Hı hı.
Artık ezberin dışına çıkmamız gereken alanlar. Çünkü şimdi düşünün, her gün rutinsiniz, stres yok. Tamam, eyvallah ama hiç de gelişim alanınız yok. Belki bir süre sonra hep aynı yerde olmaktan acayip sıkılacaksınız ve bu sizi yaşamda da çok geriye götürecek.
Hı hı. Hı.
Yeni amaçlar edinmek, yeni hedefler koymak, yeniliklerin içerisinde olmak bence son derece kıymetli ve değerli bir şey.
O zaman konfor alanı kavramının dışına çıkabilen kişiler zaten risk almayı seven, yenilikçi, konforun aslında mesela psikolojide biz buna rahatlık alanı, konfor alanı dediğimiz her şey mesela şöyle karşımıza çıkar. Mutsuzdur evliliği, orada olmaması gerektiğinden %100 emindir. Ama o konfor alanını ne anlamda vardır? İşte hayatını sürdürüyordur, işte statüsü garantidir, İşte boşanmış bir insan olmak ve statü değişikliğinin yaratacağı stresle başa çıkmak istemez. Dolayısıyla öbür tarafta yani o sınırın dışına geçtiğinde ben neyle karşılaşacağım korkusu çok büyük bir engeldir. Şimdi emlak sektöründe de aynen böyle bir şey oluyor. Genellikle maaşlı yerlerde standart belli iş kalıplarının, görev tanımlarının içerisinde çalışmış bir iş insanı böyle bir sektörün içerisine girdiğinde aslında standart bir görev tanımı yok. Her gün bir müşteri potansiyeli için koşturması gerekiyor. Yeni bir şeyler öğrenmek, tarlayı öğrenmek, konutu öğrenmek, her an kendini geliştirmek zorunda, ekonomiyi takip etmek, insan psikolojisini bilmek. Yani her alanda kendini sürekli rahatsız etmek zorunda. Ne anlamda? Ben emlak bilmiyorum değil. Emlak öğrenmek için ne yapacağım? Bugün yine belki bir sürü eğitime katılacağım, bir sürü kitap okuyacağım. Yani aslında belki gecelerimi uyuyarak ya da işte Survivor izleyerek geçirmeyeceğim de bu işlerde kendimi yetiştirmek ve geliştirmek için harcayacağım. Yani ne yapacağım? Ben biraz rahatsız olacağım. Çünkü rahatsız olmazsam ne oluyor? İşte rahatsız olmayanlar her gün yatıyor. Sonra diyor ki canım sıkılıyor, yapacak hiçbir şey yok. Yok çünkü sen kendini hep konfor alanı diye tabir ettiğimiz o alanda her gün gideyim zaten yoruldum, dinleneyim, televizyon izleyeyim, kendimi geliştirmeyeyim mantığında olduğum müddetçe zaten yapacak bir şey yok.
Bir de küçük küçük mesela bu sektör içerisinde bireysel çalışmaya çok uygun olan bir sektör olduğu için burası, kendi hedeflerinizi koymanız önemli. Yani küçük küçük mesela ziyaret hedefleri koymak. <clears throat> Günde 3 tane ziyaret yapmak. İşte 3 tane yeni bir şey öğrenmek.
İşte bu da çok rahatsızlık veren bir konu danışmanlara bazen.
Yani 3 tane yeni kişiyle emlak sunumu yapabilmek gibi, hani bir sınır var. Aslında o sınır aslında bizim korku alanımız. O sınırı geçtiğimiz anda, onun üzerine dirayetli bir şekilde gidildiği anda gelişim başlıyor. Ondan sonra gelişim alanı ortaya çıkıyor. Ama korkuyoruz biz.
Yani aslında o korkunun üstüne gittiğimde, işte bugün 3 tane müşteriye ziyaret edersem tamam da işte biri beni reddederse, ya istemezse, ya o iş sonuca ulaşmazsa, bu bir korku.
Kesinlikle.
Dolayısıyla o korku beni geri çekiyor ve diyor ki ya tamam bugün de yapmayayım ya da bir tane yapayım, bir tane tanıdık birine gideyim. Bak nerede kaldım yine konfor alanımda. Dedim ki yeni birini tanımak değil, tanıdık biriyle görüşeyim, bildik biriyle görüşeyim, bir kişiyle görüşeyim. Fakat dediğiniz gibi başarıya ulaşacak kişiler işte o rahatsızlığı kendine yaratabilen, o konfordan çıkıp şunu diyebilen, ben 3 kişiyle görüşüyorum, bu hedefim var ve 3 yeni kişiyle tanışma cesareti göstereceğim. Bu çok rahatsızlık verici insan psikolojisi için, insan beyni için. Neden rahatsızlık verici? İnsan bilmediği, tanımadığı şeyleri yaparken strese girer. Bu bizim en temel içgüdülerimizden biridir.
Evet.
Güvenli alan değildir, güvensiz bir alandır. Başıma ne gelecek bilemem o insanlarla. Neyle karşılaşacağım bilemem ama gelişim tam olarak oradadır işte.
Deplasmanda olmak.
Evet, burada her zaman bildiğim yöntemlerde, her zaman görüştüğüm insanlarla, her zaman yaptığım şeylerde değil, bilmediğim, tanımadığım alanlar, beni bir şekilde zorlayacak alanlar diyebiliriz aslında buna.
Deplasman. Yani işte eğer bu alanlarda sıkışıp kalmazsak kafamızı kaldırır, akışa yönelir. İşte bazı şeyleri farkında olarak, farkında olmaya çalışarak yaparsak, işte ben neredeyim, yeni network alanlarım oluşuyor mu? İşte bilgi birikimim eskiye nazaran daha arttı mı? Uzmanlık alanım var ve bu uzmanlık alanında ben kendime yatırım yapıyor muyum? Ondan sonra işte sektörde avantajlı alanlar neler? Bunlar üzerine çalışmalarım var mı? Yani zaman zaman kendimizin röntgenini çekmemiz lazım. Yani düne göre gelişiyor muyuz? Bugün hangi noktadayız? Yarın nereye geleceğiz? Ve aslında bu tabii ki emlakta önemli bir şey ama düşünsenize sizin sadece emlak yok. Hayatınızda bir eş olarak bir pozisyonunuz var. Bir aile, bir bireyi olarak bir fonksiyonunuz var. Belki reis, aile reisi olarak sosyal ortamda bir çevrenizde. Tüm bunlar aslında Bu alana ciddi hizmet eden bir şey. Yani güncel konularda ciddi bilgi sahibisiniz. İşte devamlı bu bilgi hazneniz genişliyor ve bunun sonucunda da emlaktaysa bu size para olarak dönüyor. Bu çok keyifli bir şey aslında.
İşte para olarak dönebilmesinin ve gelişebilmenin yolu, o zaman diyebilir miyiz ki benim her zaman yaptığım alışkanlıklar, her zamanki görüşmelerim, her zamanki tavırlarımın dışına, düşünce tarzımın dışına çıkıp birazcık kendimi rahatsız etmeye ihtiyacım var. Çünkü konfor alanı her zaman bildik tanıdık olan insan bilinç dışında rahat olandır. Otomatikleşmiştir ve bizi gerçekten konforlu hissettirir. Çünkü bildiğim bir şey. Her zaman bildiğim bir insanla görüşürken huzurlu hissederim. Ama yeni biriyle tanışacağım zaman iyi hissetmem. Bu yüzden bizler her zaman emlak sektöründe danışmanlar, brokerlar ya da herhangi bir sektörde hep deriz ki ilerlemek mi istiyorsunuz, gelişmek mi istiyorsunuz? Dünden farklı, alışılmamış, bilmediğin, seni biraz da rahatsız eden, zorlandığın bir şey yap. Mesela FSBO aramaları benim için konfor alanımın dışında olabilir mesela. Neden? Çünkü ben aramalarda huzurlu hissetmiyor olabilirim, arama yapmak istemiyor olabilirim. İşte tam tersi gelişeceğim yer burası. Burası benim rahatsız olduğum yer ya. Tam olarak eğer oraya adım atarsam, o konuda kendimi geliştirirsem ben konfor alanından çıkmış oluyorum. Yani birilerinin beni aramasını beklemiyorum, ben adım atıyorum. Dolayısıyla geliştim. Ne oldu? Her zaman bugüne kadar yapmadığım, denemediğim bir şeyi yapar hale geldim. Bunun gibi eğer ki araba olmadan bir yere gidemiyorsam, ziyaret yapamıyorsam bugüne kadar özellikle bunun dışına çıkmaya ihtiyacım var. Diyeceğim ki kendime araba olmasa bile neyle gidebilirim? Hangi arkadaşımdan destek alabilirim? Brokerlarımdan alabilir miyim? Birlikte işbirliği yapabileceğim insanlar var mı? Ya da herhangi bir araçla bunu nasıl çözebilirim? Taksiyle ya da başka metroyla nasıl çözebilirim tarzında bu konuda kendini zorladığında kişi bunu da halledebiliyor.
Ya da çalışma alanınızı ona göre biraz daha daraltırsınız.
Ya da ona göre. Evet.
Çünkü İstanbul denilen yer mesela çok büyük bir yer ve burada bir semt bile dediğiniz zaman birçok şehrin sanki şehir merkezi gibi bir şehre bedel olmuş oluyor. Oralarda uzmanlaşabilirsiniz. Yani oralarda evet kurtulabilirsiniz veya işte o bölge içerisinde kişilerle bir araya gelebilirsiniz.
Zaman kaybından da kurtulurlar.
Daha küçük hareketler yapabilirsiniz ama hareketsizlikten çok daha iyidir.
İşte o zaman şöyle diyelim mi? Daha önceki videolarımızı izlemeyen izleyicilerimiz mutlaka izlesinler. Proaktivite. Yani proaktif insanlar zaten o rahatlık alanının ne kadar aslında kötü bir şey olduğunu, geliştirmeyen bir yan olduğunu bilir ve bilerek o rahatsızlık veren şeyin üstüne giderler.
Buradaki çözüm odaklı oluş da biraz önce sizin söylediğiniz gibi araba yoktur. O zaman çalışma alanımı daraltırım ve o alanda uzmanlaşırım.
Yani <clears throat> esneklik, uyum sağlamak.
Esnek uyum sağladım ve ne yaptım? En azından şikayet etmek yerine bir adım attım ve çözüme kavuşturdum. Bu yüzden gelişim dediğimiz şey bugün dünden farklı ne yaptığımdır aslında. Her zaman yaptığım şeylerle, mesela bazen şey yaparım. Her zaman gittiğim yollardan gitmemeye çalışırım ki bilmediğim semtlerde, tanımadığım yollarda acaba görmediğim bir şey var mıdır? Oralarda bir şeye tanık olabilir miyim? Bu benim ufkumu açar, işime katkı sağlayabilir ya da beynimde her şeyden önce yeni bir nöron, yeni bir yol açar. Dolayısıyla her zaman yaptığımız şeyden değil, mesela oradaki risk nedir? Rahatlık alanımdan çıkıyorum çünkü her zaman bildiğim yoldan gitmiyorum. Ne yapıyorum? Kendimi riske atıyorum. Kaybolabilirim. Benzinimi daha çok harcayabilirim. Zamanımı geç kalabilirim. Fakat bana katkısı ne? Yeni bir şey denemenin verdiği bir özgüven, özgürlük hissi ve her şeyden önce de ufkumu açması, beynimi geliştirmesi. Bunun gibi çok basit, dünden farklı. Her zaman okuduğum kitapların dışında farklı bir kaynak ilgimi çekip onu okumaya başladığımda yine rahatlık alanımın dışına çıkıyorum. Emlak sektörüne zaten yeni girmişseniz, başka sektörlerde ve alanlardaysanız zaten rahatlık alanınızdan çıkmışsınız demektir. Çünkü bilmediğiniz bir alanda yeni şeyler öğrenirken kendinizi geliştiriyorsunuz, beyninizi geliştiriyorsunuz, kendinize yatırım yapıyorsunuz ve yeni iş imkanlarını doğuruyorsunuz aslında. Bu yüzden diyelim mi ki bu sektörde başarılı olmak isteyen kişiler biraz daha kendilerini zorlayacakları neler var bunu sorsunlar. Kendilerini rahatsız edecekleri neler yapabilirler? Ya ben tarladan hiç anlamıyorum ya da işte ticari bana çok zor geliyor dedikleri alanlar, kaçındıkları alanları özellikle biraz kurcalasınlar. Bir merak etsinler bakalım. Belki de gerçekten kapasitelerine ya da yeteneklerine uygun yer orasıdır.
Yani otomatik pilottan çıkmamız lazım.
Çıkalım.
Yani eğer biraz evvel söylediğiniz gibi bunların üzerine ilave yapacak olursak şöyle bir şey var.
Hı hı.
İnsanlar otomatik pilottan çıktıkları zaman çevreye baktıklarında işte binalara, neler var, ben ne iş yapıyorum, neyi hedefliyorum gibi soruları sorduğunuz zaman yani onlara hizmet eden şeyleri daha fazla görmeye başlayacaklar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün mesela aynı yoldan geçiyoruz belki. Bırakın farklı yolu denemeyi ama otomatik pilotta geçtiğimiz için alıcı gözle bakmıyoruz. İşte görmüyoruz, detayına inmiyoruz ve bunları atlamış oluyoruz.
Görmüyoruz, algılamıyoruz. Hı hı.
Ve buradan bir bakacaksınız gözünüzün önündeki olan işte binalar, bölge hakimiyeti, yeni potansiyel arayışları, portföy arayışlarını es geçmiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani bazı şeylerde akışta olmak, Otomatik pilotun dışında çıkıyor olmak, onun dışında düşünüyor olabilmek ve bunların farkında olabilmek de bizim için konfor alanının dışına çıkmak oluyor aslında.
Hı hı. Kesinlikle öyle. O zaman toparlamak gerekirse başarılı olmak isteyen ister emlak profesyoneli olsun, isterse herhangi bir sektörden bir çalışan olsun veya ilişkilerde olsun, hiç önemli değil. Her zaman alışagelmiş otomatik pilottan çıkmadığımız müddetçe delilik tanımı olan hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuç bekleme noktasında oluruz. Oysa ki gelişim demek tamamen yeni şeyler denemeye cesaret gösterebilmek demektir. İnşallah herkesin de bu noktaya gelebilmesi, adım atabilmesi dileğiyle ki başarılı olmalarını diliyoruz izleyicilerimizin.
Şöyle bir ilavede bulunayım. Konuyla ilgili yorumlarınız varsa lütfen paylaşın.
Evet, çok seviniriz.
Sorularınız varsa paylaşın. Bizimle ilgili herhangi görüşleriniz varsa lütfen aşağıya yorum yapmayı unutmayalım. Hep birlikte olalım. Çok teşekkür ederiz.
Bizi beğenmenizi ve takip etmenizi, abone olmanızı bekliyoruz. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.